Süper Lig'de şampiyonluk yarışı iyice alevlendi. Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki fark yalnızca bir puan. İki dev kulüp, kadrolarını güçlendirmek için devre arası transfer dönemine odaklanmış durumda. Gözler transfer döneminde Süper Lig'de şampiyonluk yarışı tüm hızıyla sürüyor. Gözler devre arası transfer dönemine çevrilmişken, Fenerbahçe ve Galatasaray ile uzun süredir adı geçen yıldız oyuncu ile ilgili kulüplere kötü haber geldi. A N G U I S S A D A N kötü haber. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı hız kesmeden sürüyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilgilendiği Zambo Anguissa için kulüplere kötü haber geldi. Milli takımda sakatlandı. Fabrizio Romano'nun haberine göre, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilgilendiği Kamerunlu oyuncu Zambo Anguissa'nın, milli takımda yaşadığı sakatlık nedeniyle sekiz ila on iki hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Performansı Napoli ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Anguissa'nın piyasa değeri yirmi yedi milyon euro olarak gösteriliyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu bu sezon Napoli formasıyla on beş maça çıktı ve dört gol eksi iki asistlik skor katkısı verdi.